Şimdi bu benim elimde tutmuş olduğum, bütün herkesin de görmüş olduğu kavanozun içindeki sıvı, petrol sıvısı Gabar petrolü. Doğru mu Sayın Bakanım? Bu arada çok şık gözüküyorsunuz, çok yakışıklısınız. Bir soru sormak istiyorum. Beni seviyor musunuz yani?
Sevmez miyiz ya?
Ya ne mutlu bana. Çok sağ olun. Şimdi bu petrol, Gabar olarak geçiyor değil mi? Gabar bu kavanozun içindeki. Şimdi ben bunu bir koklayayım. Müsaade koklayabilir. Müsaade var mı? Kokluyorum. Bir koklayayım. Aa, resmen bu şey gibi. Bizim bu benzincilerde bu arabalara koyduğumuz petrol var ya, benzin. Petrol kokuyor resmen ya. O benzin kokladınız mı siz?
Kokladım.
Hay burnunuzu öpeyim. Çok güzel. Bildiğiniz petrol. Bir tadayım müsaade ederseniz, bir tadayım. Bir dakika. Evet. Yani öncelikle şunu söylemek istiyorum bakanım. Kesinlikle siz bunun gabar olduğunu söylemeseydiniz ben buna gabar demezdim. Bu gabar gibi değil çünkü çok ağız içerisinde çok tanenli bir yapı. Genze biraz yapışıyor, dolgun, gövdeli, evet toprağımsı ama aynı zamanda da bir kekremsi, bir böbürlemsi bir havası da var. Yani ağzı bodyliyor. Full body bodyliyor. Şimdi bu bana daha çok şöyle bir 75'lerin belki ikinci dekopaj vintaj bir Venezuela veya böyle bir efendime söyleyeyim 80'lerin başı ilk mahsul bir Hazar. Çünkü daha Asya, alttan bir cincer geliyor burada. Cincer var burada çünkü. Evet. Çok güzel ama gabar.
Güzel.
Gabarmış yani. Gabarmış.
Güzel, evet. Gerçekten öyle.
Sayın Bakanım. Canım <laughs> benim bakanım ya.